Mesela şu içinizde kendi nefsimi de başa alıyorum. Kendi nefsimi başa alıyorum. imam-ı müezzini de başa alıyorum. Şu cemaatimiz gençler, ihtiyarlar, kadınlar, kızlar. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam efendimizin hayatını başından sonuna kadar muteber bir kitaptan okuyanlarınız acaba kaç kişi? Bakın daha biz peygamberimizin hayatını baştan baş okumuş değiliz. Çok az okuyan var. Çok az. Baştan sona kadar İslam inkılabını gerçekleştiren Resulullah'ın hayat okunması lazım. Yine içinizde kendim nefsimi başa alıyorum. İmam Müezzebimiz dahiliz, hacımız hocamız dahil. İçinizde, içinizde acaba kaç Müslüman Kur'an-ı Kerim'in mealini Türkçe açıklamasını başından sonuna kadar acaba kaç kişi okumuştur? Bunu yapmadan çıkmayın ortaya. Mahvolursunuz. Allah yardım etmez cahillere. İslam'ı bilmeden İslam'ı savunmak isteyenlere Allah yardım etmez. Önce ilim. Bakınız fariza yerine getirmek lazım. Cenab-ı Resulullah bunu şöyle ferman ediyor. Talebül ilmi faridatun ala kulli müslimin ve muslimetin. İslam nedir? iman nedir? Şeriat nedir? Bütün ahkam Kur'an nedir? Haram nedir? Helal nedir? iman esasları nedir? İslam inkılabı nedir? Hazreti Peygamber kimdir? Bütün bu hususları öğrenmek kadın ve erkek bütün Müslümanlara farzdır. Bu farzı terk ederek yola çıkanlara Allah azab eder diyor. Mühim bir hadise bu. bu İlimleri, bu hakikatleri öğrenmek için yaş farkı yoktur. Gülüğa erginlik çağına girdikten sonra başlıyor. Yaş yetmiş, iş bitmiş hadisesi yok. İmam-ı gibi bu hadis sevden şöyle bir hüküm çıkarıyor. Yaşı, yaşı yetmiş olan bir ihtiyar, misal veriyor. Yaşı yetmiş. 69 dokuz yaşını geçirmiş, yetmiş yaşına basmış. Hani ömrünün sonuna gelmiş oluyor bir bakıma Allah bilir ya. Ama ümmeti Muhammed'in ortalama ömür müddeti 60-70 Değişmiyor. 70 yaşına gelmiş bir ihtiyar. Bir evin köşesinde, bir kahvehanenin kıyısında, bir bir yerde böyle miskin miskin otururken hiçbir iş yapmıyor böyle miskince oturuyor. Bir iş yapmıyor. Tembel tembel oturuyor. Hiçbir şeyle meşgul olmazken bir başka Müslüman gelse de dese ki, ihtiyar baba ey Müslüman, yaşlı Müslüman efendi, neden böyle boşuna duruyorsun, neden böyle boş bekliyorsun? İslam nedir, iman nedir, imanın esasları, Kur'an'ın hükümleri, haramlar, helallar, bütün bunları niçin okumuyorsun, niçin öğrenmiyorsun, niye böyle boşuna miskin miskin burada bekliyorsun dese, o yaşı yetmiş olan bir ihtiyar Müslüman da, benim yaşım yetmiş, benden iş bitmiş, bu yaştan sonra ben öğrenemem, bana ilim ne lüzum var, bana bunları okumak ne lüzum var dese, dört mesele göre bu ihtiyar Müslümansa kafir olur diyor. Fariza çünkü farz bu, yaş meselesi yok, her zaman okuyacaksın. Bizim nereniz Müslüman Allah aşkına, bizim nereniz Müslüman? Bir takım heyecanlar, böyle çılgın hareketler, bunlar iş değil.